İlaçta büyük kriz manşetiyle çıkıyor bugün gazete. Döviz kuruna endeksli ilaç fiyatları nedeniyle ilaç tekelleri ülkeden çekilmeye başlayınca kriz gittikçe derinleşti. TEİS Genel Başkanı Eczacı Nurten Saydan, organ nakli hastalarının kullandığı hayati öneme sahip ilacın artık Türkiye'ye getirilmeyeceğini açıklarken, Dravet sendromlu çocukların aileleri de ilaç bulamadıklarını ve kendi aralarında ilaçları bölüşmeye başladıklarını belirtti. Bunun aslında biliyorsunuz haberini de hazırladık sevgili izleyenler. O ailelerin yaşadıkları ilaç sıkıntısının haberini de ekrana taşımak için hazır ettik. Çünkü bir annenin, bir babanın kendi evladı için bulduğu iki tablet ilacın bir tabletini başka bir ana baba evladına, başka bir hasta çocuğa vermesi az buz bir şey değildir.
Epilepside sadece bir öğün e, ilacınızı almazsanız bir yıl almadı gibi olursunuz. Bu da bizim için çok tehlikelidir.
Biz hastalar arasında maalesef paylaşmak durumunda kalıyoruz ilaçları. Alabilen alamayanlara veriyorlar ödünç. Sonra bizimki gelince biz onlara iade ediyoruz.
Döviz kurundaki yükselişin yarattığı ilaç sıkıntısının en büyük mağdurlarından epilepsi hastaları. Neredeyse bir buçuk yıldır ilaçlarını bulmakta zorlanıyorlar. İlaçlarını tek doz bile eksik aldıklarında nöbet geçiriyorlar, ölüm tehlikesiyle burun buruna geliyorlar. Bu yüzden hastalar bulabildikleri ilaçları birbirleriyle paylaşmaya başladı. Bir kutu ilaç bulan sosyal medya üzerinden diğer hastalara haber veriyor. Daha sonra ilaç bulabilen aldığını iade ediyor çünkü başka çareleri yok.
Bugün de almayı versin gibi bir durumu yok maalesef. Çocuklarımız ilaçları kullanamadığı zaman yoğun bakımlık duruma gelebiliyorlar. Dozlarının zamanda ve vaktinde alınması gerekiyor.
Kızının ilacına ulaşmak için çırpınan annelerden biri Özlem Ülüş Duran. Sağlık Bakanlığı'nın döviz politikasının mağdurlarından biri. Bakanlık euro kurunu on dört liradan hesaplıyor. Oysa mevcut kur bunun iki katından da fazla. Hem döviz kuru hem de geri ödemelerdeki aksaklıklar sebebiyle firmalar Türkiye'ye ilaç getirmek istemiyor. Hastalar büyük sıkıntı çekiyor.
İlacımız devlet tarafından karşılanıyordu. Eczacılar Birliği'nin getirdiği bir ilaç bu. Kutu başına otuz euro talep ediyor. Raporu var çocuklarımızın. Raporu ve reçeteyi ibraz etmemize rağmen bu para talep ediliyor. Sıraya giriyoruz. En yakın ben alabildim. yirmi günde geldi ilaçlar.
Kimisi depo depo geziyor, hani burada yok, şurada var diye. İlaçların gelmeme olayından dolayı sosyal medyada sürekli ilaç arama söz konusu oldu. Sende bu ilaç var mı, bende var mı diye.
Sırası gelen alıyor ilacı, ardından da olmayan hastalarla paylaşıyor.
Mesela siz bir ilacı kullanıyorsunuz. Doktor diyor ki artık nöbetlerin seyir değiştirdi.
X ilacını değil Y ilacını kullanmaya başlayacaksın. O ilaçların ziyan olmaması için bu sosyal medyadan paylaşıyor. Olmayan arkadaşı da ondan sadece posta parası ödemeli olarak gelerek satış olarak değil yardımlaşma olarak yapılan bir çalışma var.
bir milyona yakın epilepsi hastası kullandıkları ilaçlar için döviz kurunun yeniden düzenlenmesini ve ilaca kolaylıkla eksiksiz ulaşabilmeyi istiyor.
Bir gün değil bir öğün bile aksamaması gerekiyor. Çok önemli, çok kritik.
Bu ilaçların kullanılmama ya da erteleme gibi bir şansımız yok maalesef. Sağlık Bakanlığı'ndan ilgi bekliyoruz.